Hocam gene ateistlerin meşhur bir sözü var. Diyorlar ki dine ne gerek var? Allah bize, hani Allah demiyorlar da işte bizim aklımız var diyorlar, vicdanımız var diyor. Niçin bir kitap gelsin, haram helal gelsin diyor. Biz aklımızla, vicdanımızla diyor yaşayabiliriz diyorlar. Şimdi bunlara ne demek lazım?
Estaizu billah, bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah, amma ba'd. Evet, dine ne gerek var? Şimdi hem ayet, hadis hem de akli mantıki nokta birbirini karıştırarak mezci olarak bir cevap vermeye çalışacağım. Peygamber sallallahu buyuruyor ki kullu mevludin yuladu ala fıtratil İslam. Her doğan çocuk İslam fıtratı üzerine doğmuştur. Yani İslam'ı kabul edebilmeye salahiyetli, İslam'a muhtaç olduğunu farkında olmaya salahiyetli, kabiliyetli olarak doğmuştur. Bu mayada var. فَاَبَوَاهُ يُهَوِّدَانِهِ اَوْ يُنَصِّرَانِهِ اَوْ يُمَجِّسَانِهِ. Onların annesi babası onları ya Yahudi ya Hristiyan ya Mecusi ya işte dinsiz ya bilmem ne vesaire yapar. Annesi babası olması da onun aklını kim inşa ediyorsa, kim onunla ilgilenmiş, o nereden beslenmişse, hangi fikirlerden beslenmişse o sonradan oluyor. Yoksa fıtratta İslam dinine inanmak vardır. Şimdi Allah'ımız Celle Celaluhu Hazretleri bizleri hem bedenden hem ruhtan yaratmış. Hep bedene takılı kalıyor. Bu batılı bütün felsefeciler, bilim adamları, şunlar bunlar, materyalistler maddeye, gördüklerine takılı kalmışlar. Arka plandaki göremedikleri, görme imkanı olmayan ve var olduğu da kesin olan şeylerden mahrum kalmışlar. Allah'ımız Celle Celaluhu bedeni yaratmış, ateş, su, toprak, havadan yaratmış. Ateşe, suya, havaya, toprağa da muhtaç yaratmış. Bu ihtiyaç duyduğu suyu, havayı, toprağı, ateşte beden dışında yaratmış. Mesela su olmasa yaşayamaz beden, toprak olmasa yaşayamaz beden, efendim ateş olmasa yaşayamaz beden, hava olmasa yaşayamaz beden. Bu bedenin hayatta durması için yaratıldığı element olan bu dört madde, o dört maddeye de ihtiyacı var bu bedenin. Şimdi bu bedenin hayatta kalabilmesi için ihtiyaç duymuş olduğu şeyleri de Allah yaratmış mı? Yaratmış. Çünkü bunlardan bir tanesi olmasa beden gidiyor. Mesela koronada havadan bulaşan bir hastalık değil mi? İhtiyaç duymuş olduğu oksijen havayı alamadığı vakitte vücutlar çöktü. Allah rahmet eylesin vefat edenlere. Sağ kalanlara Allah sağlık sıhhat afiyet ihsan eylesin. Şimdi Allah Celle Celaluhu de ruh tarafını yaratmış. Bunu da muhtaç yaratmış. Onu da dine muhtaç yaratmış. Bir boşluğa kalıyor insan. Boşluğa kalıyor. O boşluk yerini dolduramıyor bir türlü. Mesela bu boşluk yerini doldurmak için günümüzde ne yapıyorlar seküler kesim biliyor musun? Yoga, moga böyle şeyler açtılar. Bunlar şimdi popüler oldu.
Bir de müzik ruhun gıdasıdır.
İslam'a ha bak müzik, yoga ve buna benzer şeyler. İşte spor. Bunları hep şimdi bunlara asılıyorlar. Niye? O boşlukları doldurmak için. Alkol, uyuşturucu, efendim egoizmi besleyen şeyler. Bunların hepsine çalışıyorlar. Boşluğu doldurabilmek için. Dolduramıyorlar. Dolduramadıklarından sebep dünyada baktığımız vakitte ateistlerin 100 binde 65 ateistlerden hep ahirete intihar ederek gidiyorlar. Boşluğu dolduramıyor. Günümüz dünyasında en çok reklamize edilen şey ne? Haz. Haz ve hız. Bütün gençler hazın hızın esiri olarak yetiştiriliyorlar. Akıl inşası hep haz ve hız üzerine inşa edilmiş akıllar.
Nefis de ona zaten meyilli.
Meyilli ve seviyor ama ruh tarafını aksatıyorlar. Fakat bunu bilmiyorlar. Bundan haberi de olmuyor. Medrese okumamış, hoca dinlememiş, Kur'an okumamış, efendim bir hadis dinlememiş, bir İslam değil mi? Muhabbeti yapmamış, sohbeti yapmamış bir delikanlı nereye doğru gidiyor? Haz ve hızın esiri olmaya doğru jet hızıyla gidiyor. Şimdi oraya doğru giderken dünyaya da bakamıyor. Dünyaya şöyle baksa bir kafasını kaldırıp haz ve hızla ulaşmış insanlar var. Mesela milyar dolarlara sahip insanlar var. Delikanlılar var. Genç kızlar var. Milyar dolarlara sahipler. Çok zenginler. Ama mutsuzlar. Mutluluk her insanın ihtiyacı olan bir şey. Boşluğu doldurmak. Onu dolduramıyorlar. Mutsuzlar. Ve bakıyoruz ki ateistlerden 100 binde 65 ateistlerden intihar var. Geçenlerde bir çocuk ateisti intihar etti. Ondan sonra kalktılar dediler ki işte bu dinciler yüzünden intihar ediyor. Halbuki dinciler yüzünden değil. Ateist olduğu yüzden intihar ediyor. Hiç var mı ki Müslümanlardan böyle kalkıp da ben daraldım intihar ettim diyen ya? Bakacağız. Şimdi Dünya İstatistik Araştırmaları verilerine göre ateistlerde 100 binde 65. Budistlerde 100 binde 42, Hristiyanlarda 100 binde 29, Hindularda 100 binde 21, Müslümanlarda 100 binde 0.4 saptanmıştır.
İntihar eden.
İntihar eden. Çünkü insanoğlu bu hayata geldiği vakitte bu hayatta bir anlam arayışı içerisinde. Her aklı çalışan, hayal çizgileri olan insanoğlu, her bir birey, fert ve her toplumlar bir anlam arayışı içerisinde. Bu anlamı din olmadan nasıl bulacak? Ondan sonra yogayla, bilmem neyle, ona benzer şeylerle anlam arayışı bulmaya çalışıyorlar. Öyle aslında bu ne demek biliyor musun? Bir din arayışı içerisindeler. Onların dini olacak o. Bir din arayışı içerisindeler. Ve insan içinde dara kaldığı vakitte de sığınmak istediği bir yaratıcısına doğru bir meyil var içinde. Hani diyorlar diye uçak düşmeye yakın ateistler dönüyor hemen. Ya Rabbi kurtar demeye başlıyorlar. Uçakta gidiyor ben ateistim falan diyor. Tam uçak sallanınca değil mi? Bir şeye girince böyle türbülansa düşe belki ateist olmuyor.
Düşen uçakta ateist olmaz diye.
Hemen herkes ya Rabbi ben inandım ya Rabbi sen bana yardım et falan diyor. Demek dara kaldığı vakitte her insanın yaratılışta içinde yaratıcısına doğru bir sığınma duygusu var mıdır? Vardır. Nitekim ayet-i kerimede Allah'ımız Celle Celaluhu öyle buyuruyor. Estaizu billah. Huvellezî yuseyyirukum fil berri vel bahr. Karada ve denizde sizi yürüten odur. Hatta izâ kuntum fil fulk. Hatta siz bir gemi içerisindesiniz. Ve cerayne bihim bi rihin tayyibetin. Böyle çok temiz rüzgarlar size doğru vuruyor. Mutlusunuz. Ve ferihu biha, onunla seviniyorsunuz. Ve ferihu biha caata rihun asifun ve ca'ahul mevcu min kulli mekanin. Sert kasırga rüzgarlar esmeye başlayınca her taraftan da efendim dalgalar sizi tam yutmaya doğru gelince ve zannu enne muhita bihim. Siz de yakinen anladınız ki, kesin bildiniz ki bunlar sizi ihate edecek ve gemiyi batıracak ve siz hayatınız son bulacak. Tam o anda da'avullaha muhlisine lehu'd-din. İşte o zaman çok ihlaslı bir şekilde Allah'a dua etmeye başlarsınız. İşte o Allah, o içinizden dua ettiğiniz Allah o Allah'tır.
Leyin enceytena min hâdî lenekunenne mineşşâkirin. Sonra ne dersiniz? Ya Rabbi bizi kurtarırsan biz bundan sonra sana şükredenlerden olacağız. Seni takmıyorduk, seni takanlardan olacağız. Seni tanımıyorduk, hep seni tanıyanlardan olacağız. Tabi ayetlerin ilerisinde tabi onlar Allah kurtardıktan sonra onlar kalktılar, dediler ki biz dünya hayatını almak için haşa ve kella Allah'ı kandırdık. Biz dünya hayatına nail olmak için bunu yaptık. Biz yine azgınlıklarına devam ettiler. O ayrı mesele. Ama o tam daraltı noktasında insanın içerisindeki o his var ya, Allah'a doğru, yaratıcısına doğru sığınma hissi. İşte o bizim yaratıcımızdır ve bizi de ona sığınmaya muhtacız. Bu din aynı oksijen gibi, su gibi, yemek içmek gibi, efendim medeni beşeri münasebetler gibi her bir ferdin ve toplumların ihtiyaç duymuş olduğu bir şeydir İslam dini. Şimdi dine nasıl ihtiyaç var? Din Allah'ımızın Celle Celaluhu Hazretleri göndermiş olduğu toplumlar içerisinde bizi hayvanlardan ayıracak şekilde insanca yaşamamızı kapsayan kanunlar zinciridir bir manada da. Şimdi ateistlere sor bakayım. Ateist olan bir insana sor abi mesela. Annesiyle evlenir mi? Teyzesiyle, halasıyla evlenebilir mi? Ateist olan bir aile buna benzer ahlak dışı, çirkin işler yapabilirler mi? Dikkat et, fıtratı kabul etmeyecek. İyi yapacak, böyle bir şey olamaz değil mi? Böyle bir şey olamaz. Peki bunu insana öğreten şey nedir? Dindir.
Gene dindi.
Mahrem, namahrem bunları bize öğreten şey nedir?
Belirleyen ne?
Hep dindir. Yani en basit bu cevap bile dinin ne kadar gerekli olduğunu ve bize ahlakı, insanca yaşamayı öğreten yegane sistemin din sistemi olduğunu ortaya koymuştur.
Diyorlar hocam şimdi dine ne gerek var? O zaman şöyle yani dine gerek yoksa hani harama helale de gerek yok diyorlar.
Evet.
O zaman biz haramı helali veya hayatın kurallarını, şu iyi şu kötüyü neye göre belirleyeceğiz? Ateistlere göre, vicdanına, aklına göre belirleyecek.
Peki o zaman kaos olmuyor mu?
Aynen.
Mesela herkesin aklını kabul ettiğin diğerinin aklı kabul etmeyebilir.
Aynen.
Ve nitekim bütün ihtilaflar da buradan çıkmıyor mu?
Hepimiz Müslümanız diyoruz. Hepimiz mesela sağ kesimde bile memleketin menfaati, dinimizin menfaati diyoruz. Bir partide bile buluşamıyoruz. Herkeste akıl var.
Evet.
Herkeste iman var. Orada bile bir şey bulaşamıyor.
Yani değil mi? Milyarlarca ihtilaf var. O zaman bütün toplumları hep kaosa doğru sürüklemiş oluyorsun. Çünkü herkesin aklı kendi menfaatine göre. Bir de bu hazza ve hızza esir olmuş insanlar hep hani akıl var, akıl yeterli falan diyorlar ya.
Evet.
Aslında onlar bencillik yapıyorlar. Sadece kendi haz ve hızın isteklerini kesmemesi için, makaslayıp sınırlamaması için benim aklım var. Ben hiç kimseyi tanımıyorum, sizi de tanımıyorum. Ben ne istersem onu yapmak istiyorum şeklinde onu söylüyor. Yoksa başkasının aklına hürmet ve saygıdan dolayı da söylemiyor. Peki sadece akıl olsa daha dediğimiz gibi kaos çıkar o zaman. Kaos.
Şimdi neye göre belirleyeceğiz? İyiyi veya kötüyü neye göre belirleyeceğiz? Şimdi adam hırsızlık yapıyor. Hırsızlık şimdi bizim dinimize göre haram.
Sen adama diyorsun ki akılla olsun.
Ama Yunanların anlayışına göre yapabiliyorsa şeymiş, başarı.
He işte onu diyeceğim. Adam diyecek ki ben ihtiyacım var, muhtacım diyecek. Onda çok var diyecek. Ben ondan alıyorum diyecek. Aklen adam böyle düşünecek.
Evet.
Şimdi işi akla vurursan nasıl işin içinden çıkacaksın?
Evet. Hatta <laughs>
Mesela hocam adam tecavüz yapıyor.
evet.
Tecavüz ediyor.
Evet.
Taciz ediyor. Niye? Kendi aklınca canım istedi diyor, yapıyor. E şimdi bu adamı nasıl durduracaksın? Adamın mantığına, aklına göre canım istedi diyor, yapıyor.
Evet. Yani akılla bu iş olacak değil. Yani akıl yeterli değil.
İşin içinden çıkamazsın. İşin içinden.
Akıl yeterli değil. Toplumlar sadece akla bıraksak toplumları o zaman kaos çıkar. O zaman şöyle bir şey sorabilirler. Avrupa'da, Amerika'da, orada burada sadece akıl üzerine ortaya koyulan şeyler var işte. Yasalar var, şunlar bunlar var. Hiç dinle de şeyleri yok. Bunlar o zaman bizden daha zenginler, daha ferahlar, daha müreffeh yaşıyorlar, şudur budur değil mi? Böyle bir soru sorabilirler.
Evet.
Şimdi bunun cevabını biraz daha keskin gözle baktığımız vakitte buralara, biraz daha keskin gözle baktığımız vakitte zulüm ayyuka çıkmış. Zulüm ayyuka çıkmış. Bir defa Avrupa'da, Amerika'da kızların, kadınların bir güvenceleri yok. Güvenleri yok.
Evet.
Yolun ortasında bile taciz tecavüze uğrayabiliyorlarmış. Ben bizzat görmedim. Gelen haberlere göre söylüyorum.
Evet.
Ne kadar zor, vahim durumdalar. Ve bak haberlere, geçenlerde bir arkadaş gösterdi. Bir kadın doktor mu hemşire mi ne böyle bir şey olmasına rağmen kendi arabasını ev yapmak zorunda kalmış. Yetmiyor. İşte para oraya vergi, şuraya para, şu derken yetmiyor. Kendi arabasında yaşıyor bir kadın. Issız, kendi arabasında, güvenliksiz, konforsuz ve zor durumda yaşıyorlar. Ve bakıyorsunuz orada insanlar daha çok İslamiyet'i anlamaya başlar başlamaz daha çok İslamiyet'e yöneliyorlar bir anda. Çünkü boşlukların hissindeler. O hissedikleri boşluğun farkındalar ve ona hemen yöneliyorlar. Ama ana baba Müslüman doğmuş şimdi. Bunun şükrünü eda etmemiş. Üzerine de bilim, bilgi ve birikim koymamış bizim sahte ateistler. Bunlara bak, onlar da onların konforlarına özenmişler. Peki bir adım sonra daha gidelim. Bu İngiltere, bu Rusya, bu Avrupa, bu Fransa insanlığı sömürmediler mi? Sömürge bakanlıkları yok mu?
Hala da sömürüyorlar.
Hani akılla ne oluyor? Hani akılla adalet mi oluyor? Şimdi bazıları da var orada yaşayan akrabalarımızdan da var. Ne diyorlar? Orada çok adalet var, çok ferah var, çok para veriyorlar, çok yardım ediyorlar. İşte vergiler az, şudur budur konuşuyorlar şimdi. Bazıları da doğru değil. Doğru olana bakalım şimdi. Bir baba var ki her gün hırsızlık yapıyor ama getirdiğini çocuklar arasında eşit dağıtıyor. O baba hakkında iyi bir baba diyebilir miyiz?
Diyemiyor.
Hırsızlık yapıyor, söküyor, gasp ediyor.
Evet. Adil dağıtsa da evlatlar arasında
Ama çocuklara hal dağıtıyor. Avrupa'nın, Amerika'nın durumu bu. Gidiyorlar Afrika'ya, Hindistan'a, efendime söyleyeyim. Oralardaki bütün zenginlikleri topluyorlar, sömürüyorlar, alıyorlar, getiriyorlar.
sömürüyorlar.
Onları belli bir şeyden geçiyor, aralarında pay ediyorlar. Eş bir şekilde oturuyorlar, kalkıyorlar, yiyorlar, içiyorlar. Onlar da bak mutluluğu elde edemiyorlar. Elde edemiyorlar. Mesela korona vaktinde bizim nenelerimiz, bizim dedelerimiz hiçbir tanesi korona olsa bile hastaneye gidip de kendini öldürtmek için iğne vurdurmak ister mi? İstemez. Ama bugün Avrupa'ya baktığımız vakitte korona vaktindeki olan yaşların hepsi gitmişler, öldür diye iğne vurdurmak istemişler. Hepsi intihar ettiler. Boşluk.
Evet.
Bir anlamı olmayan hayat, bir amacı, bir hedefi olmayan hayat, koskoca bir hiçten ibaret olan hayat, neticede bu. Şimdi din insana ne vaat ediyor? Cennet vaat ediyor, Değil mi? Nimetler vaat ediyor, rıza Allah vaat ediyor. Peki dinsizlik insana ne vaat ediyor?
Dinsizlik insanı hayata bağlayacak hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok ha. Tabii.
Kur'an ise baştan sona ve beşşiri sabirin, ey Habibim sabredenleri müjdele, sabredenleri müjdele ki hayatta hepimizin yaşıyoruz işte, hepimizin türlü türlü derdi var, sıkıntısı var.
Ve beşşiril müminin ha mesela. Evet. Evet. Ve amaçlarımız var. Evet.
Bütün dertleri, sıkıntıları biz hep Allah'ın rızasını kazanarak, Allah'tan geliyor, imtihan diyerek hep kendimizi böyle
Evet. Ümit. Ümit içinde yaşıyoruz.
kendimize hep böyle nasihat ediyoruz.
Evet.
Böyle bu şekilde kendimizi yatıştırıyoruz.
Evet. Teselli ediyoruz.
Teselli ediyoruz.
Evet.
Kendimizi hep böyle teselli ediyoruz. E şimdi ben ateist olsam haşa, ateist olsam ulan şu kızı sevdim, o kızı bile vermezler. Basarım mermi, niye Allah zaten ben onu onsuz yaşayamazdım. Vurarım biter, toprak olur giderim. Hastalandım basarım giderim. Fakir düştüm, rezil oldum, basar giderim.
Tabii.
Niye? Zaten yok olup gideceğim. Niye ben bu sıkıntıyı çekeyim?
Heh. Hiç ama. Yok yaşarken de hiç. Her şeyin olsa yine hiç.
Evet.
Mesela tamam her istediğine nail oldun. Paraya da nail oldun, kasaya da nail oldun, karaya da nail oldun, konuma, koltuğa, her şeye nail oluyorsun. Oluyorsun da bir hiç şeyi yok. Seni tatmin etmiyor.
Evet.
Boşlukta kalıyorsun. O şu, din her şeyden bir şey değildir. Bayram hocamız Allah rahmet eylesin.
Evet.
Din her şeyden bir şey değildir. Din her şeydir buyuruyordu. Değil mi?
Tabii.
Ela bi zikrilâhi tatmainnul kulub. Agahım ancak Allah'ı zikretmek de kalpler, gönüller, boşluklar dolar, tatmin olur. Buyuruyor Allah'ımız Celle Celaluhu. Bunu da bize öğreten şey nedir? Dindir.
Yani hocam şunu şöyle bağlayabiliriz. Yani din olmasa diyorlar din yok işte baştan beri, sohbetin başından beri diyoruz. Dine ne gerek var? O zaman dine gerek yoksa, kitaba gerek yoksa o zaman bu kuralları, iyiyi, kötüyü, yanlışı, doğruyu, güzeli, çirkini kim belirleyecek, nasıl belirleyecek? Sen biz belirleyeceğiz dersen Ahmet başka diyecek, Mehmet başka diyecek, Ayşe başka diyecek ve kesinlikle bir yerde buluşulamayacak.
Ve kaos. Evet ve dünyada şu an öyle ve kaos var dünyada. Dünyada İslam'ın hakim olduğu dönemlerde kaos olmamıştır. İnsanlar mutlu, mesut, bahtiyar yaşamışlardır.
Bu kadar insanı öldürüyor Batı, ne diyor? Kendini haklı görüyor.
Tabii.
Diyor ben haklıyım diyor, ben oraya sahip olacağım, ben sömüreceğim diyor.
Tabii. İsrail her Ramazan Filistin'e girer. Hala onlara teröristler kendini haklı görür.
İşte niye herkes kendi kafasından haramı, helali, iyi, güzeli belirlerse dünyada huzur olmayacağı
Evet. Evet. Halbuki İspanya'dan kaçtıkları vakitte onlara sahip çıkanlar, onlara o haksızlığa uğradıkları vakitte de onlara mekan verenler, onlara yaşam hakkı tanıyanlar, onları kayıranlar da yine Müslümanlardı.
O zaman şöyle diyelim yani hocam seyircilerimize de insanlar eğer çoluk çocuklarının da dünyasını, ahiretini kurtarmak istiyorlarsa, menfaatini istiyorlarsa, yani dünyada da mutlu, başarılı olmasını istiyorlarsa o zaman dinini, kitabını en güzel şekilde öğretecek, zorlukları da öğretecek, zorlukların karşısında mükafatları da anlatacak, cenneti de anlatacak, cehennemi de anlatacak, çocuğun hayata tutunmasını sağlayacak.
Evet. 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 Yani dünyanın gerçek yüzünü öğrenmiş oluyorsun. Dünya nedir mesela? Zevk, sefa, hız, haz dünyası değildir. Darül meşakka.
Meşakkat dünya. Darul mihne.
Evet.
Mihnet dünyası. Darul gurur. Aldatan dünya. Darul bela vel iptila. İmtihan dünyası. Yani dünyada sıkıntı var, meşakkat var, mihnet var, imtihan var. Bunlar olacak. Dünya çünkü bunun yeri.
Evet.
Bunun yeri. Burada sen zevk, sefa, haz, hız ararsan yanlış şey aramış olursun. Bulsan da tatmin olamazsın.
Tatmin olamaz.
Bunun yeri ahirettedir.
Sonu yok. Şöyle de bitireyim. Yani hocalarımız, marufa çıkan hocalarımız da söylüyor ya çok güzel.
Evet.
Biz bu dünyayı kazanmaya değil, kaybetmeye geldik. Biz ahireti kazanmaya geldik.
Bu dünyadan ahireti kazanmaya geldik.
Kazanmaya geldik. Yani bunu biz anlarsak, biz çocuğumuza anlatırsak evladım veya biz ey nefsim, biz bu dünyayı kazanmaya gelmedik.
Evet.
Ahireti kazanmaya geldik. Bunların hepsi geçici bir imtihan. Buradan kazanabilirsek ahireti en büyük kar odur. Biz bunu kendimize anlatırsak, nefsimize anlatırsak, çocuğumuza anlatırsak o zaman o çocuğumuz da biz de bu dünyada ne kadar dert gelse de, ne kadar musibet gelse de kafamıza mermiyi basmayız.
Evet. Evet.
Ondan sonra kederi, derdi kalbimize basmayız. Deriz ki hepsi Allah'ın imtihanı deriz, sabrederiz, mükafatını bekleriz.
Evet. Bir hadis-i şerif mealiyle bitirelim o zaman. Peygamber sellem buyuruyor ki şaşarım müminin haline. Her halde kazançlıdır. Eğer başına bir iyilik gelse, iyilik hasene, hani böyle güzellik, iyilik, zenginlik, rahatlık, ferahlık gelse şükreder kazanır. Bir bela, musibet bir şey gelse sabreder yine kazanır.
Bak.
Yani iman etmekte hiç kaybetmek yoktur.
Elhamdülillah.
Hep kazanmak vardır.
Şimdi bu insanı nasıl hayatta bağlar, nasıl hayattan zevk alır?
Bağlı tabii.
Bir de
Son gün kalsa bile fidanını dikin buyuruyor Peygamber sellem.
evet.
Yarın kıyamet kopacağını bilsen fidanı dikeceksin. Yani hep dünyada yapıcı, hep restore edici, hep dizayn edici, hep faydalı, hep efendime söyleyeyim menfaat, insanlara faydalı, menfaat veren. Bu şekilde İslam dini insanları ne yapar? Motive eder. Ama ateizmlik, Budistlik, bilmem nelik bunların hepsine baktığın vakitte koskoca bir hiç.
Hiç çıkmaz yani.
Hiç. Çıkmaz.
Çıkmaz.
Çıkmaz sokak.
Bir yere gelecek, o dertte, kederde, hastalıkta çıkamayacak.
Çıkmaz.
En sonunda mermi basacak ya da
Hiçbir yerde çıkamaz. O şeyde de çıkamaz. Hızlı tattığı vakitte de çıkamaz.
alsa da kalbi mutmain olmayacak.
Çıkamıyor.
Gene bir boşlukta kalacak.
Bundan dolayıdır ki ateistlerin bak abi. Ateistlerin 100 binde 65'i en fazla ateistlerden intihar ediyorlar.
Çok mantıklı yani. Haşa dedim ya, ben ateist olsam ben bu kadar derdi, sıkıntı niye çekeceğim ki?
En fazla. Evet. Evet.
Haberlerde bu Sakarya tarafında ne de çıkmıştı, not yazmıştı.
Evet.
Fakirlik, ben ne zamana kadar böyle çalışacağım dedi. Bu hayat böyle çalışmayla değmez, bitmez.
Evet. Evet.
Attı kendini kayalıklardan aşağı. Çok mantıklı ateistin yaptı.
Evet.
Niye? Zaten fakirsin, sürünüyorsun. Niye çekeceğim ki ben? Hep çalışacağım köle gibi.
Hiç. İşte o hiçe uygun hareket yaptı hemen.
En iyisi o zaman aynen kendi inancına uygun bir hareket yaptı.
Budistler, evet, Budistler 100 binde 42. Efendim Hristiyanlar da 100 binde 29. Onlar da sevgi, sevecekler, sevmeyeceklerse nasıl sevecekler, şudur budur, yok yolu bulamıyorlar. Hindular da 100 binde 21. Müslümanlar 100 binde 0.4. Bu Müslümanlar da İslam'ın gereğini yaşamayan insanlar. İslam'ın gereğini yaşayan insanın kalbini Allah Celle Celaluhu çok geniş yapar.
Evet.
Göğsünü genişletir, kalbini genişletir.
Efendim onun şanını yüceltir. Onun efendime söyleyeyim şunu bilir bak. Müslüman şunu bilir. Fe inne ma'al usri yusran inne ma'al usri yusra. Her bir zorlukla beraber iki kolaylık vardır. İki kolaylık. Bir zorluk geldiyse başına onu sabreder, otur der ki şimdi iki tane kolaylık Rabbim Teala Tebareke ve Teala Hazretleri bana verecektir. Ama Rabbi olmayan ne diyecek?
Nasıl?
Rabbi olmayan kime ne diyecek? Rabbi yok ki adamın.
Evet.
İnancı yok.
Niye sabredecek? Niye bekleyecek?
Neyine sabredecek? Nasıl anlayabilecek?
Evet.
Müthiş bir şekilde kocaman bir hiç, kocaman bir kayıp daha hayatta yaşarken her şeyin halde olduğunu sanarken bile kaybetmişler.
Evet. O Müslümandan da intihar eden dediğiniz gibi o %4 de dediği gibi adı Müslüman ama yaşa 0.4 içindekiler de onlar da adı Müslüman ama kimlik Müslüman.
0.4. 100 binde 0.4. He. Kimlik Müslümanı.
Namaz 5 vakit namaz var desen.
Tabi namaz yok, Kur'an'ı yok, zikri yok, istiğfarı yok, salavatı yok, duası yok, bir şey yok, tutunacak bir şey kalmamış.
Aynen.
Kimlik Müslümanı. O gitmiş zaten. Onun üzerine bir birikim yapmamış.
Evet.
Onun üzerine birikim yapmış olsa o namaz, o istiğfar, o salat, o dua, o efendim sığınma o insanı muhafaza ediyor.
Evet. Ne diyelim hocam? Rabbim bizi de çoluğumuzda, çocuğumuzda dinden, imandan, kitaptan ayırmasın diyorum hocam.
Amin.
Allah razı olsun.
Amin.
Ağzınıza sağlık hocam.
Amin.